Geçmiş dönem Ekonomi Bakanı Ali Babacan Deva Partisi'ni kurdu. Bu partinin başına da Kocaeli'de Adem Koç geldi. Siz daha önce Deva Partisi'ni hiç duydunuz mu?
Bir iki defa duydum da açılışını falan görmüş. Oradan duydum.
Kocaeli'deki temsilcisi Adem Koç'u duydunuz mu?
Bunu ilk kez duyuyorum. İlk kez duyuyorum.
Biliyorsunuz ki iktidara hazırlanan bir Deva Partisi var. Siz hiç Deva Partisi'ni duydunuz mu?
Duydum.
Ee, Kocaeli'nin il yöneticileri arasında Adem Koç var. İl başkanı olarak görev alıyor. Adem Koç'u tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Biliyor musunuz Deva Partisi'ni?
Refah mı?
Deva.
Reva bilmiyorum.
Peki e, il başkanını da tanımıyorsunuz o zaman Adem Koç.
Hayır, tanımıyorum.
Kocaeli T V haber ekibi olarak eski Ekonomi Bakanı Ali Babacan tarafından kurulan Deva Partisi'ni ve Kocaeli İl Yönetimini İzmit sokaklarına sorduk. Vatandaşlar Deva Partisi'ni tanıyor mu? Ne kadar tanıyor? Başarılı olurlar mı ve İl Başkanı Adem Koç'un adını duydular mı ve il yönetiminin çalışmalarından haberdar mı sorularını cevapladı.
Geçmiş dönem Ekonomi Bakanı e, Ali Babacan'ın kurduğu e, Deva Partisi'nin il başkanı Adem Koç'u tanıyor musunuz?
Valla ben altmış yaşındayım. beş kuşak İzmitliyim, tanımıyorum. Tanımıyorum.
Peki Deva Partisi hakkında düşünceleriniz neler?
Yani AK Parti'nin uzantısı diye düşünüyorum. Yani oradan çıkan herkese o gözle bakıyorum.
Hiç duydunuz mu adını, tanıyor musunuz?
Duydum.
Peki izleniminiz neler?
Benim izlemim Büyükşehir. Kocaeli Büyükşehir. Tahir Kahraman.
Peki
Ondan başkasını da tanımam.
peki e, Deva Partisi şu an iktidara hazırlanıyor.
Yok. Tayyip Erdoğan'dan başkasını tanımayız.
Kesinlikle Tayyip Erdoğan diyorsun.
Tayyip Erdoğan on numara adam.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de de Tahir Başkan.
İzmit sokaklarından Deva Partisi'nin il yönetimini tanımıyoruz ve yüzde beş oy alabilirler yanıtı en çok gelenlerden. Vatandaşların yüzde doksan dokuzu Deva Partisi'ni tanımadıklarını, bilmediklerini ve deyim yerindeyse Deva Partisi Kocaeli İl Başkanı Adem Koç'un adını dahi duymadıklarını söyledi. Bazı vatandaşlar Deva Partisi'nin baraja bile yükselemeyeceğini ve başarı elde edemeyeceğini söyledi.
Adem Koç'u hiç duymadım maalesef. Ee, Ali Babacan'ı tabii ki tanıyorum ama ismini şu an sizden öğrendim Adem Koç'un. Kendisinin herhangi bir suratını görsem tanımam, öyle söyleyeyim.
Hiçbir faaliyetini de duymadınız o zaman.
Maalesef herhangi bir duyum almadım.
Peki Kocaeli'de Deva Partisi'nin hiçbir faaliyetini duydunuz mu?
Ee, belediyenin önünde bir defa gördüm. Ee, bir tellere şey asmışlardı. Ekonomi üzerinden bazı şeyleri göstermeye çalıştılar. Patatesin fiyatının yükselmesini, pazardaki, yani daha çok halka hitap eden bir şeydi ama o kadar etkili olduğunu düşünmüyorum. Yani bir, e, bir çaba vardı ama yeteri kadar etkili olduğunu düşünmüyorum.
Sizce seçimde e, nasıl bir yüzde elde edebilir? Yüzde ona gelir mi?
Yok canım, daha neler. <laughs> E, yani Deva Partisi bir de o Konyalı eski başbakanın kurduğu partinin ikisinin alacağı oy ortalaması yüzde üç buçuk, yüzde dört, sürpriz olur yüzde beş gibi olur.
Geçmiş dönem Ekonomi Bakanı Ali Babacan'ın Ali Babacan şu an Deva Partisi'ni kurdu. Deva Partisi'ni temsil eden de Adem Koç. Hiç daha önce Adem Koç ismini duydunuz mu Kocaeli'de?
Duymadım. Duymadım.
Deva Partisi'nin Kocaeli halkına dair yaptığı herhangi bir e, programı duydunuz mu?
Onu da duymadım gerçekten.
Kocaeli'de Deva Partisi'ni duydunuz mu?
Duydum. Onu duydum ama bir şeyler ya faaliyet gösterdiklerini duymadım.
Peki Deva Partisi'nin seçimlerde yüzde on barajına geçebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Şu an biraz zor görüyorum.
Yani Ali Babacan'ı biliyoruz. Deva Partisi'ne duyduk. Gıyabında duyduk yani, biliyoruz. Öyle bir partinin kurulduğunu ama çok böyle vakıf değiliz olaya tabii.
Peki Deva Partisi'nin il temsilcisi Adem Koç. Adem Koç ismini hiç duydunuz mu?
Yok, duymadım. Yani e, doğma büyüme biz yedi göbek İzmit'teyiz. Doğma büyüme buralıyız ama Ali Koç diye birini duymadım. Nereli? İzmitli mi kendisi?
Hayır değil, Adem Koç.
Duymadım vallahi, tanımıyorum. Ne desem yalan olur.
Adem abi bizim mahallemizin insanı. Ama bundan önce de AK Parti'deydi. Bunlar aynı renk, aynı boya girip girip çıkıyorlar yani.
Peki Kocaeli'de hiç Deva Partisi'nin yaptığı bir etkinlik duydunuz mu? Halka hitap eden.
Vallahi siyasetle uğraşmıyoruz. Hiç etkinlik, metkinlik hiçbir şey duyduğumuz yok.
Deva Partisi'nin ekonomi anlamında yaptığı bir çalışmayı duydunuz mu?
Yani çok önceden yaptığını biliyorum. E, Ali Babacan'ın, Ali Babacan'ın ama şu an şimdi ekonomi alanında bir çalışma yapma şansı yok. Niye yok? Bakın yani Kocaeli'de de olsun. Yani şu anda ekonomi çalışmasını yapacak kişi İktidar Partisi'nin ekonomi kurmayları. Deva Partisi'nin şeyine düşmez. Siyaset konuşuyorsak madem.
E, Geçmiş dönem Ekonomi Bakanı Ali Babacan Deva Partisi'ni kurdu ve Deva Partisi'nin Kocaeli'deki temsilcisi Adem Koç. Siz Deva Partisi'ni hiç duydunuz mu?
Hiç duymadım.
Adem Koç'u?
Duymadım.
Hiç duymadınız.
Hiçbirini, hiçbirini duymadım.
Herhangi bir etkinliğini de duymadınız.